Nasıl beğendiniz mi? Yani kekremsi bir tadı var. Şimdi iyi kebabın puanını ben Adana'dan veririm. Yani söyleyeyim orada sınıfta kalmak üzeresin. Siz öyle diyorsunuz ama Kerem Yiğiter ve arkadaşı Volkan Bey benim müşterimdir. O nasıl fark etmemişim ya? Yani misal onlar da önceden şeydi hani böyle et yemezlerdi e, şeydiler e, kama sutraydı kama sutralardı ama e, benim kebaplarımı yedikten sonra. Yiyorlar yani. Evet sayın seyirciler, Sosede'nin renkli simalarından Kerem Yiğiter ve... ...Yancısı Volkan, Kamasutra'dan buraya gelmiş. Yancısı diyor ya. Bilmiyoruz, buradan nereye akacaklar? <laughs> Kamasutra ne? Akacak ne demek arkadaşım? Sen yemek bloguru musun, magazinci misin? Çekme bizi de. Oo takipçiler, akıyor, akıyor, akıyor. Maşallah, maşallah. Anlaşıldı, bu da benim çikolatam olacak bu gece. Tamam, tamam, tamam. Aa! Vallahi Volkan bir seni kardeşim be. Yemin ederim bir Öp. Oh ya valla yemin ederim bak çok güzel insan ya. Güzel insan abi adam. Ben, ben aldım tüyoyu abi. Ben ne bu iş artık tamam. Ben söyleyeceğin şeyi anladım senin tamam. Ne oldu oldu? Ya Ya, ya, ya. Bak kurban olayım. Bugün en azından bir saat göreyim oğlumu. Tamam, ayarlayacağım. Bu ne ya? Ne oldu ki? Ya bunlar Kamusuta'dan buraya gelmişler. Alemlere akacak <laughs> falan diyor ya. Nereye gitti şimdi bunlar? Kızım mahalledeler ya. ya. Tamam şimdi mahalledeler de belli ki bir yere gidecekler. Sen burayı Kerem'in adını yazıp yazıp ona mı bakıyorsun? <laughs> Durup dururken nereden çıkıyor Kerem'lerle alakalı haberler? Yok be yenge neye bakacağım? Kendime bakıyorum ben fotoğraflara bakıyorum. Bana bak abin susturdu ama aldatma falan yok değil mi? Gelin. Ya ne dedim ya şimdi? Nasıl beğendiniz bu Rıza abi? Eline sağlık Her şey gayet güzel olmuş. Bu binbir bir çeşit <laughs> mi? Abi daha kararını vermemiş. Bıçak sırtı diyor. <laughs> Erkut nerede oğlum? Gitti gelmedi. Çocuklar ilgileniyordu. İstifra et dedim. Benim uyum değil, kusmam ben dedi. Oh, oh. Erkut abi, bir kutsa mıydın abi ya? Ne kusması lan benim? Tarihimde yok kusma. Oh, pis oh. Ne yapıyorsun sen kardeşim? Abi adamın yüzüne oh. kustu. Rezil ettin üstümü başım. bu ne? Ne yedin sen kardeşim? Kusura bakmayın Pisboğaz Bey, üzerinize kusmuş bulundum. Ama bu Adana çikolatalı Adana yedim. Allah seni bildiği gibi yapsın. Sıfır veriyorum, sıfır. <laughs> Bırak hemen ben Ben daha biliyordum ya. Yani. He, bak geldi bizimkiler. Gözün aydın, kapıya bakıp bakıp duruyordun. Ne diyorsun yenge ya, ne bakacağım kapıya? Çıkar şu ayakkabını, çıkar. Oğlum uyudun mu lan? Şişt. <laughs> <laughs> estağfurullah. Çıkar şunları, çıkar. Allah Allah ya. E geldiniz mi? Bu kadar mısınız? Yok, yoldayız. <laughs> ne yapıyorsunuz ya? Ne oldu ya? Bitti mi dizi? Annem bitti bitti. Dizi mi kaldı Allah sen? Öldürdü beni, öldürdü. Yine ipin ucunu kaçırdı. Bir de gitti orada milletin suratına istifra etti. Tövbe estağfurullah. Valla o kadar para verdik, hepsi boşa gitti Böyle böyle yedim, Böyle böyle kustum. He ona üzüldün yani. Ee, şey nerede? Şey bizim oğlan nerede? Ne yapıyor? Arabayı mı şey yapıyor, park ediyor? Yok yok o Volkan'ı bırakacakmış herhalde oradan da eve gitti. Şişt, i̇nanma. <laughs> hikaye kızım bunlar, hikaye. Bir sus be, ne hikayesi abi? Ne diyor bu ya? Aleme gitti kızım onlar, aleme. Ah oh, ne alemi ya abi? Ne diyor bu? Ne alemine gitti? Ya kızım bakma sen buna, ne alemi ya? Evine gitti olan. İçki bile içmedi çocuk. Ya ne alakası var ya? Biliyorum ben abi? Vallahi billahi biliyorum. Onlar kendi arasında böyle fısır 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 konuştu hep. Biz niye gitmedik abi onlarla? İnternette de yazıyordu bir şeyler. Böyle blog grubuna bir adam gelmiş. Böyle abuk sabuk. Ne oluyor abi ya? Yok kızım yok bakma sen buna. Sarhoş bulangır konuşuyor. Hem sen kendi kocanı bilmiyor musun? Allah Allah. O vlogger mıdır, vlogger mıdır? Kılın tekiydi zaten, gelmiş bizim mekanı. Neyse Erkut, Allah'tan kırk yılın başı doğru bir şey yaptı da herifin cezasını kesti. <gülüyor> <gülüyor> Erkut Özkayalı İstanbul, Emret Komutanı. Hey ulan şu fotoğrafa bak ya. Şu yakışıklığa bak ulan ağalar. Böyle iyi doğurur mu be? Sen mi doğurdun bunu anacığım? Vay maşallah ya, boyuna posuna kurban ulan seni ulan. Nazmiye kalk bir kahve yap şunu Allah <laughs> aşkına. Bak annem bak! Koç Yiğit görsün gözler! Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında.